Vuracaksın değil mi?
Ya kardeşim niye arkadan geliyorsun ki? Önden gitsene delikanlı gibi.
Delikanlı gibi değil mi?
Hı.
<laughs>
Toprakla buluşmaya bir melek mesafesindeyim.
Beni bıraktı adam geldi beni vurdu ya.
Bilmelisin kaybetmeden de kazanılmaz beyim.
Besleyeceksin değil mi?
Piyasada rapin bayrağını çakmadığım delik yok.
Orada bottan ortalığı gibi duruyorum gözünü seveyim.
Silip gidenlerin ben bile Adımı yazdığı tüm günahsız duvarları karala.
Ben doktorumunu gözetliyor.
Bu gece az da olsa kapını bana doğru arala.
S S.
Bak.
on bir yıl önce attığımız tohumlar. Aynadaki sen
Oo.
pis atmış.
Yardım edin.
Nedense yer bulamadığını çoktan unuttum. Bayrak hayat hatırası olarak kuruttum.
Ben bırak.
Herkesin canı sıkkın, içten bir şeyler geliyor insanın.
Babalar sözünü tutar ha.
Serkan sola, arkanda sola git.
Ah, bilmelisin, silmelisin, geçmişi bırakıp bugün gelmelisin. Herkesin canı sıkkın, içten bir şeyler yapası geliyor
Ne kalıyor lan? Onun hasarı da dört yüz elli biliyorsun.
Bu nasıl bir silah ya?
insanın.
<laughs> Abi çubuk çok
Ah, bilmelisin,
Bak bu oradan daha yüksek ha
iyi bir silah.
silmelisin, geçmişi bırakıp bugün
onun hasarı biliyor musun?
Ka kafa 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 kafa.
gelmelisin. Şarkılara bağlanan mektuplarla konuşur olduk.
Kafa hasarı beş yüz,
Büyükler ağlar, bilir
Hayır.
normal ge- normal normal hasarı dört yüz elli.
misin, sarılabilir yaralar. İster şimdi koluma gir, ister ateş et.
Kafa atıyor.
Bende de var çünkü.
Tanklarım bu yolda merhametsiz hazır, fark et.
Ya bırak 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 ya.
Dengemi bozmaya çalışanların hepsi
Bu
Ne o
tanıdık.
bendeki iki yüz.
silah kullanıyorum? Boss.
Dayanıyorum, hakkı utandıran kalpler utansın, ayılıyorum.
Boss hatta ismi.
Acemi asker gibi ateş etmeyi bırakırsak, eskiyle yeni arasında sıkışıp kalmazsak kapılar açılacak. Bilmelisin limanlara uğramayan kaptan tilki. İstersen sen cerrah da diyebilirsin. Tahminlerin olduğu gibi haklı hakka teslim edilir. O hayatın demir leblebisi yenmezse öğrenilmez. Herkesin canı sıkkın, yapası geliyor insanın. Ah, bilmelisin, silmelisin, geçmişi bırakıp bugün gelmelisin. Herkesin canı sıkkın, bırakıp bugün gelmelisin. Herkesin canı sıkkın, içten bir şeyler yapası geliyor insanın. Ah, bilmelisin, silmelisin, geçmişi bırakıp bugün gelmelisin. Herkesin canı sıkkın, içten bir şeyler yapası geliyor insanın.
Kim verdin lan?
Ah, bilmelisin, silmelisin, geçmişi bırakıp bugün gelmelisin.